Evet efendim, stüdyomuzdayız. Konuğum da yerini aldı. Türk Dışticaret Vakfı Başkanı Ertuğrul Önen. Hoş geldiniz. Nasılsınız efendim? İyi misiniz?
Teşekkür ederim. Hoş bulduk efendim.
Ne güzel bana böyle bilgi kaynakları getirdiniz. Ben de çalıştım hemen 3 dakikada. Çünkü çok kolay sanki. <laughs> Ama neler var neler. Efendim dış ticaretin bir defa önemini artık dünyada bilmeyen yok. Biz de zaten Türkiye olarak bu anlamda kalkınmak adına çabalarımız var, biliyoruz bizim de. Ama Dış Ticaret Vakfı çok güzel etkinlikler, faaliyetler yapıyor bunu geliştirmek ve arttırmak adına. Önce isterseniz vakfı tanıtın bize.
Olur hayır efendim, memnuniyetle.
Buyurun.
Efendim ben bütün meslek yaşamı hemen hemen dış ticarette geçmiş bir kimseyim. Uzun yıllar İhracat Genel Müdürlüğü yaptım. Eski Ticaret Bakanlığı'nda, sonra Hazine Dış Ticaret Müsteşarlığı'nda.
Evet.
Sonra Hazine Dış Ticaret ikiye ayrılınca Dış Ticaret Müsteşarlığı kuruldu. Onun ilk müsteşarıyım.
Evet.
Yurt içinde, yurt dışında bütün meslek yaşamım dış ticaretin içinde geçti sonuçta.
Hı hı, hı hı.
Ayrıldıktan sonra bu bilgi ve tecrübemizi gençlere ve sektöre aktarmak için bu vakfı kurduk. Dostlarımızla beraber, özel sektörden, bürokrasiden arkadaşlarımızla.
Evet.
1995 yılında vakfımız kuruldu. Şu anda 18 yaşında.
Harika.
18 yıldır kesintisiz hizmet veren bir sivil toplum örgütü.
Hı hı.
Ankara'da merkezimiz, İstanbul'da da faaliyetlerimize devam ediyoruz. Orada da bir yerimiz var.
Evet.
Yaptığımız en önemli iş bugüne kadar dünyadaki Türk girişimcilerini bir araya toplamak olmuştur.
Hı hı.
Buna biz çok önem verdik geçmişte. Cumhurbaşkanlarımızın, başbakanlarımızın himayesinde her 2 yılda bir olmak üzere Türk iş dünyasını bir araya getirdik ve bir sinerji yarattık.
Evet.
Ve şunu gösterdik, dünyada Türkiye'nin önünde çok önemli bir imkan var, önemli bir seçenek var. Türkiye'nin bundan mutlaka yararlanması gerekir. Altını çizerek Türk kamuoyunun dikkatini çektik bu konuya.
Nedir bu potansiyel? Neyden söz ediyoruz?
Evet, çok önemli bir potansiyel. Ben şöyle anlatayım. 1996'da ilk kurultay, Dünya Türk İş Adamları Kurultayı'nı yaptığımızda 30 ülkeden katılım olmuştu. Biz onu bile büyük bir şeyle, beğeniyle ve birazcık da hayretle karşılamıştık. Bu kadar çok ülkede Türk girişimcisi var mı diye.
Daha ilkinde öyle değil mi? Evet. Evet.
Sonra en son yaptığımızda 2060'lı sayıların üzerine çıktı 2000'li yıllarda. Ve şunu gördük, dünyanın hiç tahmin edemeyeceğiniz ülkelerinde, yani Güney Amerika'dan, Şili'den, Ekvator'dan, Afrika'nın herhangi bir ülkesinden
Yayılmışız aslında değil mi? Hı hı. Hangi sektörde yoğunlaşmışız? Var mı böyle bir ağırlık?
çok değişik sektörlerde efendim.
Hı.
Yani şimdi Türkiye tekstilde ileridir. Dolayısıyla hemen ilk insanın aklına tekstil geliyor. Ama kimya sektöründen bilmem cam sektörüne, petrokimya sektörüne kadar çok değişik alanlarda çalışan şeylerimiz var, girişimcilerimiz var.
Hı hı.
Bunların tabii çok önemli bir bölümü Avrupa Birliği'nde ve ağırlıklı olarak Almanya'daydı.
Evet.
Şu tespiti yaptık. Türkiye gayri safi milli hasılasının hemen yarısı kadar bir büyüklük oluşturan, bir ciro yakalamış olan bir varlıktan bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani Türkiye ekonomisinin hemen hemen yarısına yakın bir ekonomisi de yurt dışında var.
Dış ticaret kapasitemiz var. Hı hı. Hı hı.
Tabii bununla da kalmıyor. Bu insanlar girişimci adı üzerinde.
Evet.
Çok aktif insanlar. Toplumlarında Türkiye'nin herhangi bir katkısı olmadan, desteği olmadan başarıyı yakalamış insanlar. Biz bunları yakaladık.
Ama dağınık vaziyetteler ve biz bir sinerji yaratmak istedik, bir araya getirmek istedik.
Dağınık vaziyetler. Bunları biz bir organizasyon çatısı altında topladık. Devletimiz de bunlara çok büyük ilgi gösterdi. Yani bu ilgi halen devam ediyor. Biz vakıf olarak bunu geliştirdik. Sonra Odalar Birliği'nin çatısı altına verdik. Şu anda Odalar Birliği bunu bayrağı devraldı diyelim. Yalnız orada tabii bir serzenişte bulunacağım. Bunu bir iş konseyi haline getirdiler. Halbuki bu çok büyük bir olaydır.
Hı hı.
Türkiye'nin önündeki çok önemli bir fırsattır. Bunun çok daha farklı ele alınması gerekirdi diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Hı hı.
Vakfımızın yaptığı en önemli etkinlik bu olmuştur. Türkiye'ye büyük bir kazanım sağlamıştır. Sonra şunu gördük. Türkiye'de dış ticaret bugün çok önemli bir, sizin de konuşmanızın başında ifade ettiğiniz gibi önemli bir olgudur.
Hı hı.
Türkiye için çok hayati önem taşımaktadır ve çok ciddi bir büyüklüktür. Yani bugün 400 milyar dolarlık bir varlıktan bahsediyoruz bugünkü rakamlar itibariyle ki bu her sene büyüyerek, katlanarak gitmektedir.
Hı hı. Evet. Hı hı. Ve dikkate alınacak bir rakamdan, alınması gereken bir rakamdır ki ona göre dış ticaret politikaları doğru geliştirilsin, öyle değil mi?
Şimdi efendim yani Türk ekonomik varlığının dışarıya yansımasıdır veya dışarıdan içeriye doğru katkı sağlamasıdır bu.
Çünkü ekonomik kalkınmayla doğru orantı. Evet. Evet. Evet.
Dolayısıyla çok ciddi bir iştir. Çok ciddi şekilde ele alınması gereken aslında bir öğretidir. Biz bu öğretinin noksan olduğunu gördük. Onun için vakıf olarak efendim şöyle, yani dış ticaret denen faaliyeti ne bileyim herkesin yapabileceği gibi şu an son zamanlarda hani bir deyim ortada çok dolaşıyor.
Nerede eksiklerimiz var? Nerede noksanlarımız var?
Bizim seyircimiz futboldan işte futbolun teknik direktörleri kadar, o işi yapanlar kadar anlar gibi bir şey var, kavram var.
Hı hı.
Dış ticarette de öyle. Yani Hemen bir firmaya giren o dışticaret işi yapabilir gibi kabul ediliyor.
Halbuki
Değil. Bu da bir uzmanlık işi. Hem de ciddi bir uzmanlık işi. Ben yurt dışında da
nasıl yapılır bu iş? Yani benim mesela en basit benim bildiğim bir defa ticaret yaptığınız ülkenin hukukunu, iş hukukunu çok iyi bilmeniz gerekiyor, öyle değil mi?
efendim gayet tabii o ülkeyi çok iyi tanıyacaksınız.
En basitinden.
Kendi ülkenizi çok iyi tanıyacaksınız. Kendi ülkenizin bu konuyla ilgili hukukunu bileceksiniz.
Hı hı.
Uluslararası hukuku bileceksiniz.
Evet.
Uluslararası yöntemleri, usulleri bileceksiniz. Uğraştığınız maddeyi çok iyi tanıyacaksınız. O maddenin özelliklerini bileceksiniz. Piyasa özelliklerini bileceksiniz.
Hı hı.
Bilmenin sonu yoktur. Çok şey bilmeniz gerekiyor.
Piyasayı çok iyi bileceksiniz, öyle değil mi?
Çok şey bilmeniz gerekiyor. Nitekim sonra Türk eğitim sistemi de bunun farkına vardı. Bugün artık 4 yıllık eğitimler, 2 yıllık eğitimler halinde dışticaret öğretilmeye çalışılıyor.
Evet.
Biz bunun öncülüğünü yaptık.
Hı hı.
Bugüne kadar vakfımız 18 yılda 8 binin üzerinde Türk gencini yetiştirdi. Ve bunlar şu anda çok ciddi yerlerde görev yapıyorlar. Ve buna da devam ediyoruz. Ankara'da, İstanbul'da.
Harika.
Hatta biz bir adım daha öne gittik. Çünkü coğrafi sınırlarla bağımlı olmaksızın da bu işi geliştirelim istedik.
Hı hı.
Ve internetten de bir eğitim sistemimiz var şu anda.
Nasıl bir eğitim sisteminden söz ediyoruz?
İnternetten de eğitim yapıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla hem Türkiye hem Türkiye dışındaki yurttaşlarımıza eğitim veren bir sistem kurduk.
Hı hı. Bir sertifika eğitim programımız var değil mi?
Bir sertifika programı, Milli Eğitim Bakanlığı onaylı sertifikalar veriyoruz.
Evet. Hı hı.
Ama biz şuna önem veriyoruz tabii. Bakın Türkiye'de maalesef bir yanlış var. Bizde belge önemlidir. Bilgiden daha önce gelir. Halbuki biz esas olan bilgidir.
Kesinlikle.
Yani biz bilgi vermeye çalışıyoruz.
Bilgi olursa belge olur zaten, öyle değil mi?
Yani belgeyle de destekliyoruz ama bizim için önemli olan birinci planda bilgidir.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Vakfımız bunun yanında yayın faaliyetleri var. Çeşitli etkinlikler, seminerler, toplantılar düzenliyor. Üniversitelerle işbirliği yapıyoruz. Üniversitelerden stajyerler kabul ediyoruz. Yani dış ticaret alanında Türkiye'deki şu ana kadar en köklü, en etkin faaliyetleri yapan bir sivil toplum örgütüdür diyebiliriz kısaca.
Harika. Bir çatı altında bütün ihtiyaçları aslında gidermek üzere toplanılmış.
Evet.
Bu sertifika programına bakıyorum, 35 ders veriliyor ve başlıklara şöyle bir göz atıyorum. Aslında ne kadar önemli ve kıymetli girişimcilik, ürün bilgisi, yazışmalar. Hiç aslında önemsenmez ama ne kadar önemli.
Tabii.
Dış ticarette riskler, sözleşme, anlaşmazlık, tahkim, uluslararası pazarlama, e-ticaret. Bunların hepsi ayrı ayrı gerçekten önemli başlıklar. Peki ihracat neden Türkiye'nin büyümesi için önemli? Sizin gibi böyle bir dış ticaret uzmanından dinlemek önemli bizim için.
Efendim, yani bunu şöyle düşünmeniz lazım. Her ülke önce kendi ihtiyacı için üretir. Ama ülkenin dışarıdan da bir şeylere ihtiyacı vardır. Dışarıdan olan ihtiyaçlarınızı karşılamak için de Dışarıya sizin bir şeyler vermeniz lazım. Vereceğiniz en önemli şey de ürettiklerinizdir. Yani buna biz bir nevi döviz kazandırıcı işlem diyoruz.
Hı hı.
Döviz kazandırıcı işlemlerin başında da ihracat gelir.
Evet.
Zaten en büyük kalemde ihracattır. Yoksa döviz kazandırıcı işlem, işte hizmetler vardır, turizm vardır.
Önce üretim, sonra ihracat. Evet.
Bunun gibi kalemler de var ama hiçbiri tabii ihracatın büyüklüğüyle mukayese edilemez.
Evet.
Bir de ihracat o ülkenin üretim gücünü, sanayi gücünü de gösteren, teknoloji üretme gücünü gösteren, Ar-Ge faaliyetlerini yansıtan bir şeydir.
Hı hı. Vitrin aslında tanım vitrin değil mi?
Tanımdır yani. Yani bu eğer bir ülke ekonomide çok başarılıysa, sanayisi çok gelişmişse onu ihracat gücü olarak da dışarıya yansıtır.
Kesinlikle.
Nitekim bugün dünyanın en büyük ihracatçı ülkelerine bakıyorsunuz. İşte mesela Almanya hep genelde bir numarada olmuştur.
Evet. Almanya. Evet.
Arkasından işte şimdi son zamanlarda Çin çıktı. Çin çok önemli bir dış ticaret ülkesi haline geldi.
Hı hı.
Japonya yıllardır önemli bir dış ticaret ülkesidir.
Hı hı.
Türkiye'de 80'li yıllardan sonra önemli dış ticaret ülkesi olma yolunda adımlar atıyor. Ama açıkça söyleyeyim mi, biz de halen emekleme safhasındayız. Yani henüz birinci ligde oynayacak konuma gelmedik.
Evet.
İhracat çok önemlidir dediğim gibi. Çünkü bizim şu anda maalesef, ben kısa bir araştırma da yapıyorum, baktım. 1923'ten bu yana Türkiye maalesef dış ticareti çok sürekli olarak açık veren bir ülke. Yani bu şu demektir.
Hı hı.
Ürettiğimizden daha fazlasını tüketiyoruz ve ihracatımızdan ithalatımız daima daha az.
Evet. Evet. Evet.
Bir 1923 ile pardon 1930'lu yıllarla 1946 arasında bir 15 yıl kadar, 15-16 yıl kadar Türkiye'nin ihracatı ithalatından fazla olmuş.
Hı hı.
Yani Türkiye dışarıdan aldığından daha fazla mal dışarıya satma kabiliyetini göstermiş.
Hı. Göndermiş. Evet. Kabiliyetini göstermiş.
Ondan sonra ama bu eğri sürekli aşağı doğru inmiş ve evet.
Evet. Yani büyük düşünebilmekle de alakalı bir şey öyle değil mi? Çok üretmek ve üretimi sadece belli pazarlara değil belki de dünyaya yaymayı bilmek. Bu anlamda geniş düşünebilmek.
Gayet tabii efendim. Yani bugün bizim maalesef şu anda da halen çok dar bir alanda kalıyoruz.
Evet.
Bizim ihracatımızın aşağı yukarı yarıya yakını Avrupa Birliği ülkelerine gider.
Hı hı.
Diğer yarısı da bütün dünyaya gider. Bütün dünya derken yani şey değil, yani Güney Amerika değil, Afrika değil.
Evet. Evet.
Oralar bizim için halen meçhul coğrafyalar. Son zamanlarda gerçi gayret var. Yani bunu zenginleştirmek için.
Hı hı.
Bu zaten bir yerde yumurtaları çeşitli şeyleri, sepetleri dağıtmak anlamı da taşır. Bir yerde bir kriz çıktığı zaman diğer pazarlarla yetinebilmeniz lazım.
Doğru. Başka bir yerde. Doğru.
Türkiye son yıllarda buna gayret sarf ediyor. Ama ifade ettiğim gibi daha yolun halen başındayız.
Güzel, genciz demektir bir taraftan da.
<laughs> Güzel.
<laughs> Çok teşekkür ediyoruz.
Olumlu bir bakış.
<laughs> Evet, çok teşekkür ediyoruz efendim. Sağ olun. Kolaylıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Rica ederim efendim.